Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Umarım güzel bir ders olur. Şimdi biz en son Türkiye'nin erozyonla olan e, mücadelesini işliyorduk sizlerle. Peki erozyonla nasıl mücadele ediyorduk? Ağaçlandırma yapıyorduk. Bir de tema var arkadaşlar. E, tema ne yapıyordu? Doğal hayatı, doğal yaşamı koruma derneğiydi tema. Ve baktığımızda bakın Orman Kullanımı ve Koruma Projesi Conservation International adlı çevre örgütü biyolojik çeşitlilik açısından dünyanın en önemli noktalarından biri olarak tanınan Kafkas Dağları'nı ne yapıyordu? Korumayı amaçlıyordu arkadaşlar. Kısacası bunun özeti şu: Kafkas Dağları çok önemlidir ve dünyada bunu koruyan bir vakıf bulunuyor. Düşünün, Kafkas Dağları'nı koruyan bir vakıf var. Şimdi geldik şöyle birazcık da şu yazıyı büyütmek istiyorum sizler için. Daha da güzel olur. Evet, şurası Kaçkar Dağları. Bakın burası Kaçkar Dağları. Biyoçeşitlilik açısından da e, buralarda biyoçeşitlilik var. Şimdi buranın korunması, şöyle biraz kalem rengimizle oynayalım. Şöyle şeklimizle, evet. Buranın korunması için bilimsel yöntemler geliştirildi gençler, değerlendirildi. <laughs> Öyle mi Ahmet? <laughs> Geliştirildi ve değerlendirildi. Bunun için de koruma ve planlama e, bilimsel yaklaşımı öngörüldü. Bu yaklaşım burayı ne yaptı? Korudu arkadaşlar. İkincisine baktığımızda önlemlere kırsal kalkınma. Bu da yöre halkının ormanların sunduğu değerleri sürdürülebilir şekilde ek gelire dönüştürmesi oldu. Yani yöre halkı buradaki ormanlardan ek gelir yaptı. Böylece biz de yöre halkına, yani bu korumayı sağlayan e, vakıf da yöre halkına ne yaptı? Destekte bulunmuş oldu. Yine yaban hayatı zenginleştirme diyorum. Şöyle yapacağım. Evet. Burada. Yaban hayatı zenginleştirme, yaban hayatın izlenmesi, korunması, geliştirilmesi, yöre halkına yaban hayatına zarar vermeden ürünlerini koruyabilecekleri bir sistem sunulmuştur. Yani yine burada yöre halkına bir sistem sunuldu arkadaşlar. Yaban hayatın korunması için. Bir de sürdürülebilir turizm var. Yöre halkı için en önemli ve gelecek vadeden gelir kaynağı olan turizmi çevre dostu metotlarla geliştirdi bu da. Yani turizmi e, geliştiriyor ama kesinlikle oralara zarar vermeden geliştiriyor gençler diyoruz.
Evet, bunlar etkinlikler. Etkinlikleri kitabınızdan siz yaparsınız zaten gençler. O ödeviniz oluyor biliyorsunuz. Etkinlikler ve e, sorular ödeviniz oluyor. Ama ben bunun için de güzel bir yöntem düşündüm size. Bu dersin bitişinde, yani ödevlendirme ile ilgili bu dersin bitişinde bir duyurum olacak diyorum. Ve föy otuza geçiyorum. Herkesin önünde föy otuz var mıdır? Föy otuz var mıdır? Hocam, tabii aldım. Yasemin'cim seni yoklamaya ekleyebilirim. Sıkıntı yok. Ekleyeyim hemen. Tamam, o zaman föy otuza başlayalım. Şimdi föy otuzda biz ne göreceğiz? Öncelikle bu föyde biyolojik çeşitliliği göreceğiz arkadaşlar. Ve biyolojik çeşitliliğin öneminden bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak şu resmi biraz büyütmek istiyorum. Bakın çok güzel değiller mi? Bir bakar mısınız buraya? Kim gelmiş yeni olarak? Esra ve Kübra. Tamam, sizi de alalım. Hemen ekliyorum arkadaşlar. Evet. Buradaki deniz kabukları çok güzeller. Bu biyolojik çeşitlilik gençler. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakın, etrafımızda pek çok canlı türü yaşıyor ve bu canlıları fark edebilmek için çevremize yeterli özeni göstermemiz gerekiyor. Eğer ki yeterli özeni gösteremezsek bu canlıları da fark edemeyiz arkadaşlar. Ve yeryüzünün türleri sayısının artması doğal dengenin daha da kuvvetli olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi canlıların yaşadıkları ortama bakarsak ben size soralım, siz cevap verin. Mesela kutup ayıları nerede yaşar arkadaşlarım? Kutup ayıları kutuplarda yaşar, öyle değil mi? Çok güzel. Peki çocuklar, devenin doğal yaşam alanı, habitat terimini öğrendiniz daha önce. Devenin habitatı neresidir? Çöl. Evet, devenin habitatı çöl. Gördüğünüz gibi her canlının kendine özgü bir yaşadığı orta, ortam var arkadaşlar. Kimisi or- ormanda yaşıyor. Mesela sincap nerede yaşar? Ormanda yaşar gibi. İşte bize düşen görev ise bunları, bu doğal yaşadıkları alanı korumamız, oraları temiz tutmamız, oraları genişletmemiz arkadaşlar.
Şöyle burası seçmek istiyorum. Bakın burası tundra. Burada da buraya uygun canlılar yaşıyor. Hemen yanı kutup. Yani kutupta yaşayan bir canlı tundrada yaşayamayabilir ya da tundrada yaşayan bir canlı kutupta yaşayamayacaktır. Gördüğünüz gibi canlılar için onların yaşam alanları çok çok önemli. Evet, şimdi şöyle. Bakın burada da bize ne demiş? Canlıların yaşam alanlarında kullandıkları temiz hava, su, oksijen gibi pek çok maddeler demiş bizim için önemlidir. Öyle değil mi? Biz oralara zarar vermemeliyiz. Oraların korumamız lazım. Korunmasını sağlamamız lazım ki canlılar hayatını devam ettirebilsin. Şimdi biz burada biraz genetik çeşitliliği sizlerle inceleyelim. Birazcık da yazımızı büyütelim. Şöyle. Evet. Şimdi genetik çeşitliliğe baktığımızda birincisi tür çeşitliliğidir arkadaşlarım. Genellikle belirli bir coğrafi bölge sınırları içerisinde bulunan türlerin sayısıyla ölçülmektedir. Mesela belirli bir coğrafya belirliyorlar. Oradaki türleri sayıyorlar. Sonra başka bir coğrafya, sonra oradaki türleri sayıyorlar. Bu şekilde. Yine bitkiler ve omurgalı hayvanlar, bakın dikkat edin, dünyadaki toplam türlerin üçte birini oluşturuyor. Bitkiler ve omurgalı hayvanlar. Geriye kalan kısmı ise işte mesela böcekler, yani omurgasız hayvanlar, başka solucanlar ya da böyle mantarlar olabilir. Minik minik mikroorganizmalar var, onlar olabilir. Geri kalan tür çeşitliliğini de bunlar oluşturuyor. Şimdi biyolojik çeşitliliğe etki eden bazı farklar, bunlara bakalım. İklim, yer şekilleri ve toprak. Bunlar biyolojik çeşitliliğe etki ediyorlar. Peki iklim nasıl etki edebilir? Mesela tropikal yağmur ormanlarını duydunuz mu hiç? Tropikal yağmur ormanları. Hatırlarsanız birazcık bahsetmiştim derste. Demiştim ki tropikal yağmur ormanlarındaki ağaçların yaprakları çok büyüktür demiştim. Çünkü oraya çok fazla miktarda yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, güneş alıyor. Ağaçlar çok iyi gelişebiliyor. Bu yüzden yaprakları da çok büyüktür demiştim. Mesela burada tropikal yağmur ormanlarında canlı çeşidinin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hocam niçin canlı çeşidi çok fazla? Şimdi burada yağmur var.
Burada güneş ışığı var. E sen hem güneş ışığının hem yağmurun hem de besinin çok olduğu bir yerde ne yapabilirsin? E, fazla türün olduğunu söyleyebilirsin. Bakın mesela ağaçlara bakacak olursanız üç yüz ağaç türü var. Gördüğünüz gibi üç yüz ağaç türü var. Mesela ılıman ormanlarda yaklaşık on ağaç türü var. Aradaki farkı görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada hayvan çeşitliliği de baktığımızda ılıman ormanlarda daha az. Çünkü ne kadar ağaç varsa o kadar oksijen demektir. Ne kadar ağaç varsa o kadar besin demektir. Sonuçta bu ağaçların meyveleri var ve hayvanlar da bu meyvelerden besleniyorlar arkadaşlar. O yüzden bu önemlidir. Bir bölgede farklı yaşam alanlarının bulunması diyoruz. Mesela Karadeniz bölgesinde yaprak döken ağaç ormanlarıyla çayırlarda farklı farklı ne yapıyor? Canlı türleri bulunuyor ve farklı canlılar yaşıyor diyoruz arkadaşlar. Geldik biyolojik faktörlere. Canlılar beslenmeden ne yapamıyorlar gençler? Beslenmeden canlılarımız yaşayamıyorlar. Ve bu beslenme ile ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Kısacası doğada bir av-avcı ilişkisi var. Hepinizin bildiği üzere. Bir de baktığımızda bu av-avcı ilişkisinden kimler etkileniyor? Hatırlarsanız demiştik ki denizlerde besin üreten algler vardır. Bu alglerden tutun da bütün bütün canlı çeşitleri av-avcı ilişkisinden etkileniyor diyoruz. Evet. Şimdi şurayı biraz büyütelim tabii. Bu çok küçük. Bakalım şöyle yapsak bir tık daha böyle daha iyi oldu sanki. Evet. Şimdi biyolojik çeşitliliğin şöyle öneminden bahsedelim. Biz insanlar için. Arkadaşlar biz bu bitkileri beslenmede kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Örneğin pirinçle pilav yapıyorsunuz. İşte domates salatayla salata yapıyorsunuz ya da kahvaltıda yiyorsunuz. İşte üzüm gibi, portakal gibi meyveleriyle besleniyorsunuz. O zaman biyolojik çeşitlilik beslenme açısından önemli. Şimdi siz bana söyleyin, giyim açısından biyolojik çeşitliliğin önemi ne olabilir? Giyim açısından. Mesela bakayım soğuk havalarda <laughs> Şöyle ki Ahmetciğim, şöyle diyebiliriz. Mesela evet, Ahmet'in dediği doğru. Soğuk havalar değil mi? Pamuklu, üşüdüğümüz için pamuklu giyebiliriz. E, pamuk bir bitki değil midir arkadaşlar? Bitkidir. Ee, evet, Feyzanur'un yazdığı doğru. Bazı hayvanların derilerinden yararlanılıyor. Ama ben buna maalesef diyorum. Çünkü hiçbir hayvanı öldürüp de derisinden çanta ya da ayakkabı yapma hakkımızın olmadığını düşünüyorum. Biz insanlar böyle bir kötülüğü onlara yapmamalıyız diye düşünüyorum. Ama evet, deri çantalar, deri ayakkabılar var. Daha sonra iplik kullanıyoruz değil mi? Mesela ipi, iplik kullanıyoruz. O ipliklerden ne yapıyoruz? Kıyafet yapıyoruz arkadaşlar. İşte böyle giyimde kullanabiliyoruz. Bir de tedavi var. Arkadaşlar biz tedavide biliyorsunuz ki bitkilerden yararlanıyoruz. İlaçların bu etken madde kısmını okursanız etken madde kısmında genellikle bitkileri görebilirsiniz. Mesela antibiyotik tedavisinde neyden yararlanıyoruz? Sarımsaktan. <clears throat> Mesela ben şu anda bile şöyle reklam yerini kapatayım. Şu anda bile boğazlarım ağrıyor ve birazcık bakın bitki çayı içiyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi tedavide her an yararlanabiliyoruz bitkilerden. Yine yiyecek olarak hayvanlardan da tavuk gibi, inek gibi hayvanlardan da yararlanabiliyoruz ki bazı bitkiler de kanser tedavisi için kullanılıyor. Bu yüzden biyolojik çeşitliliği biz üç ana başlık altında inceliyoruz. Birincisi ekolojik değer diyorum. Bakayım ne yazmışsınız? Ihlamur iyi gelir hocam. <laughs> Evet, ıhlamur iyi geliyor. Bana yeşil çay da boğazlarımı rahatlatıyor. İyi hissediyorum. Yeşil çay da içiyorum arada. İyi geliyor bunlar. Şimdi ekolojik değere baktığınızda iklimin ve atmosferik gazların düzenlenmesi, su düzeninin sağlanması, toprak erozyonunun kontrolü ve atıkların temizlenmesi arkadaşlar. Bunlar bizim için ekolojik değeri olan şeyler. Ekolojik değer için bunlar önemli. Şimdi geldik ekonomik değere. Şöyle açalım. Evet. Arkadaşlar biliyoruz ki biz bazı hayvanları ve bazı bitkileri bir arada bulundurduğumuz milli parklar var. Buralara doğa gezisi düzenleniyor. Hatta böyle okullar eğer kapanmasaydı ben de e, aklımda çok güzel şeyler vardı tabii. E, buralara mesela botanik parklar var. Botanik parklara ya da hayvanat bahçelerine öğrencileri gezi olarak götürebiliyor okullar.
Yine baktığımızda bitkisel ilaçlar da ekonomik değeri yüksek oluyor. Bitkisel ilaçlar önemlidir. Tıp alanında, tarım alanında, endüstri alanında bitkiler kullanılıyor. Yine pek çok boya maddesi bitkilerden elde ediliyor. İşte duvarların lila, mavi, mor olması ya da böyle krem rengi değil mi? Bitkilerden elde ediliyor. Şöyle şurayı açayım. Bakın bir de hayvanlardan dünyamızda pek çok şey için hayvanlar model olarak alınmıştır. Peki nasıl hocam? Mesela bakın, denizaltı sanayinde kullanılan maddeler nereden alınmıştır? Sualtı canlıları model olarak kullanılmıştır. Denizaltı sanayinde kullanılan maddeler buradan, sualtı canlılardan. Daha sonra mesela ısı tutucu elbiseler kutup ayıları, kutup ayısından model olarak alınmış, alınmıştır. İşte dayanıklı, böyle dayanıklı biyolojik malzemeler örümcek ağından model alınmıştır. Çünkü biliyorsunuz örümcek ağı çok dayanıklıdır arkadaşlar. Yine bir de radarların yapımında model alınması kim? O da yarasalar. Yarasalardan radarların yapımında model alınmıştır. Bir de kültürel değerimiz var. Baktığımızda şöyle bakın, pek çok şair ve pek çok ressama e, bunlar ilham kaynağı olmuştur. Resimlerinde bitkilerden ya da hayvanlardan e, yararlanmışlardır diyoruz. Ve bireylerin, bakın bireylerin hayal güçleri çevrelerinde gördükleri varlıkların çeşitliliğiyle orantılı olarak artmaktadır. Bu da beraberinde neyi gerektirir? Kültürel çeşitliliği getiriyor. Şimdi Türkiye'deki biyolojik çeşitliliği biraz sizlerle inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle biz hangi iklim kuşağındayız? Biz ılıman iklim kuşağındayız. O yüzden ülkemiz konum olarak çok önemli bir yerde. Çünkü ılıman iklim kuşağında olan yerlerde çeşitlilik çok fazladır diyoruz. Ve baktığımızda bizim de ülkemizde korunan bazı yerler var değil mi? Ve Türkiye'deki tür çeşitliliği fazla olduğu için bilim insanları da ne yapıyor? Ülkemizdeki türleri araştırıyor diyoruz.
Şöyle şurayı açayım size. Evet, şöyle. Peki, sorulması gereken bir soru var burada. Neden bizim ülkemizde biyolojik çeşitlilik bu kadar fazla? Bir kere Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının tam arasında bir köprü oluşturuyor ve bu şekilde bir coğrafi konuma sahiptir. Ve ülkemizde çok farklı yaşam alanları vardır. Mesela bir yanda Afrika'daki gibi kurak ve yarı kurak stepler var ülkemizde. E bir yanda da Orta ve Kuzey Avrupa'daki bitki örtüsüne benzeyen iğne yapraklı bitkiler de ülkemizde bulunmakta arkadaşlar. Biz biliyoruz ki ülkemizdeki iklimler Akdeniz, Karadeniz ve karasal iklim tipleridir ve yıllık ortalama dört ila yirmi derece arasında değişken bir ısıya sahiptir ülkemiz ve yıllık yağış ortalaması da ülkemizde e, ne yapıyor? Kesimden kesime yıllık yağış ortalaması bölgeden bölgeye değişiyor ve ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu biz biliyoruz arkadaşlar. Bu da konum olarak ülkemizi daha da önemli yapıyor. Bir de yeryüzü şekilleri ülkemizde farklılık gösteriyor gençler. Örneğin güneyde ve kuzeyde denize paralel uzanan dağlar canlı grupları arasında engeller oluşturmuştur ve bu engeller de çeşitliliği arttırmıştır diyoruz. Var mı buraya kadar kafanıza takılan, anlamadığınız bir yer? Yok hocam, yok hocam. Peki. Bakın arkadaşlar şurada birazcık sizle birazcık da eğlenelim değil mi? Hep ders. <laughs> Nereye kadar? Bakın şurada Van kedisini görüyorsunuz. Bir Van kedisi. Burada bir Ankara keçisi var. Burada bir Denizli horozu. Denizli'nin horozu. Bakın. Burada da bir Sivas kangalı. Wow. Gördüğünüz gibi tasma da takmış. <laughs> Evet, güzel hayvanlar. Geçiyoruz şimdi şuraya. Ülkemizin biyoçeşitlilik açısından zenginliğini gösteren diğer bir türler endemik türdür. Peki gençler, endemik tür nedir? Bakın yeryüzünde sadece belirli bölgelerde, belirli bölgede bulunan türlere endemik tür diyoruz. Hemen örnek verelim arkadaşlar. Mesela Muğla'daki sığla ağacı endemik bir türdür. Sığla ağacı sadece ülkemizde vardır ve Muğla bölgesinde bulunur.
Ee, yani endemik türler hem bitki olarak hem de hayvan olarak düşünebilirsiniz bunu. Endemik türlere bakın, hayvanlarla sınırlı değildir diyor zaten. Yine mesela ülkemizde bizim yemek yapımında önemli bir yeri olan salep var. Salep sadece yemek yapımında değil, dondurmada da kullanılıyor değil mi? Bilmiyorum, dondurmada da sever misiniz dondurmayı? Ben çok severim. Yine onun haricinde arkadaşlar salepli poğaçalar var. Çok severim. Onun haricinde e, salebi kış günlerinde içiyoruz biliyorsunuz. İşte bu salep de ülkemizde mesela bakın Maraş bölgesinde bulunuyor. Yine salatalarımıza lezzet katan tere. Terenin birçok türü endemiktir arkadaşlar. Tere birçok türü endemiktir diyoruz. Salep de yine endemik bir bitki oluyor. Şöyle. Şimdi şuraya bakmanızı istiyorum. Ülkemizdeki hayvan türü sayısı tüm Avrupa kıtasında yaşayanlardan bir buçuk kat fazla. Düşünün, tüm Avrupa kıtasından bahsediyorum arkadaşlar. Çok daha fazla ve Avrupa kıtasında on iki bin beş yüz açık ve kapalı tohumlu bitki türleri varken sadece Anadolu'da dokuz binden fazla tür olduğu bilinmektedir. Yani ülkemiz çeşitliliği bakımından e, inanılmaz çeşitli gördüğünüz gibi. Belki de ben şöyle düşünüyorum. Biz Türk mutfağı meşhurdur değil mi? İşte Urfa olsun, Adana olsun, ne bileyim Akdeniz lezzetleri ayrıdır, Ege'nin lezzetleri ayrıdır. Öyle değil mi arkadaşlar? Ne bileyim mesela işte kimi, kimisinde bir kebap meşhurken kimisinin zeytinyağlı yemekleri meşhurdur. Aranızda mutlaka vardır. Egeli vardır, ne bileyim Akdenizli vardır, Karadenizli vardır. Karadeniz'de mısır unu, hamsi meşhur mesela. Öyle değil mi? İşte e, farklı farklı yerler var. Evet, yarın hemen evet demiş. <laughs> İşte bu farklı yerlerin arkadaşlar olmasının sebebi de yani farklı yerlerin bu kadar çok olmasıyla ilgili bence bu şeyle de ilgili, damak lezzetimizle de ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani çok fazla tür olduğu için e, bizde de çeşit çeşit yiyecekler oluşuyor. Farklı bir ülkeye gittiğinizde bu kadar çeşitli yiyecek göremeyebiliyorsunuz. Bu kadar işte farklı farklı mutfakları olmayabiliyor. Ama bizim ülkemizde bir sürü mutfak türü sayabilirsiniz. Ama yabancı ülkelerde bu kadar e, sayamayacağınızı düşünüyorum.
Yine ülkemizde dünyanın iki büyük kuş göç yolu üzerinde bulunuyor. Kuşların göç ettiği bir yer ülkemiz. Bakın bizim ülkemizdeki dokuz binden fazla tür var ve bunların üç binden fazlası da sadece Türkiye'de bulunuyor. Yani başka hiçbir yerde bulunmuyor. üç binden fazlası yalnızca Türkiye'de diyoruz. Peki biz bu mirasımızı koruyalım değil mi? Sonuçta bizde var, diğer ülkelerde bu kadar çeşitlilik yok. Sadece Türkiye'de var. Bu mirasımızı koruyalım. <clears throat> Şimdi korumasına baktığımızda çevrenin tanımıyla başlayacaksak bunu biliyorsunuz zaten. Canlı ve cansızların oluşturulduğu bir bütün. Biz buna çevre diyoruz arkadaşlar. Ve baktığımızda e, doğal alanı e, ne yapmalıyız? Doğal alanlarımızı burada korumalıyız. Çevremize zarar vermemeliyiz. Bireysel olarak e, ne yapmamalıyız? Bilinçsiz ağaçlandırmadan kaçınmalıyız. Zaten arkadaşlar Orman Vakfı var, internete yazarsanız Orman Vakfı'nı arayıp ağaçlandırma yapmak istediğinizi söylerseniz onlar size boş alanları ve ağaca ihtiyaç olan, fidana ihtiyaç olan yerleri söylüyorlar. Oralara ağaçlarınızı ve fidanlarınızı dikebiliyorsunuz diyorum. Şimdi bakın şurada bir görüyorsunuz çiğdem, madımak, ada çayı ben çok severim. Özellikle ada çayını çok severim bakın çok güzeldir. Göknar görüyorsunuz. Bunlar da bazı bitki türlerimiz. Serdar'cığım şöyle hani demişsin ya bir ağaç nasıl bilinçsiz yetiştirilebilir? Şöyle mesela sen öyle bir yere dikersin ki Serdar, onun yanındaki ağacın mineral almasını, su almasını, ışık almasını engellersin. Sen iyi bir şey yapayım, yeni bir ağaç dikeyim derken farklı bir canlının, farklı bir canlıya zarar verebilirsin. İşte bu bilinçsiz olur. O yüzden ağaçlandırma vakfını arayarak dikmek daha iyidir. Çünkü belki onun çevresinde de aşağıdan bir ağaç yukarı doğru çıkacak ama sen ektiğinde onu engelliyorsun. Tamam mı? O şekilde. Ama Serdar bu çok güzel bir soru oldu. Tebrik ederim. Güzel bir soru oldu. Şimdi ben Türkiye'deki biyolojik çeşitliliği korunmasına geçmiyorum. Vaktimiz doldu arkadaşlar. Ee, bundan sonraki bir ders var ama blok yapmayalım yönünde sanırım değil mi? Blok yapmıyorum dersi. Yarım saat sonra diğer dersi, yani diğer dersiniz bu konu değil tabii ki. <clears throat> Diğer derse geçiyorum. Ne diyorsunuz?
Evet, görüşmek üzere diyorum. Yaren blok olsun demiş. Yaren, e, benim için fark etmez. Ben blok yaparım. Ama diğer arkadaşlar bu konuda ne düşünüyor? Şimdi olmasın diyen var. Tamam, dinlenmek istiyorsunuz. <clears throat> Yarencim, arkadaşların dinlenmek istiyor. Yemek yemek isteyen var. Olur mu Yarencim? <laughs> Öpüyorum. Yarım saat sonra hücre bölünmeleri konusunda sizi bekliyorum. Yaren, bu arada bir sıkıntı yok değil mi? Yarım saat sonra gelebileceksin. He, tamam. Özelden konuşalım Yaren. Tamam. Hadi bay bay.